Gençler hoş geldiniz. Oktay Hoca ben. Başlayacağımız T Y T kamp programımızla alakalı birkaç bilgilendirme yapacağım size. Kitabımızın gelmesini bekliyordum. Kitabımız baskıdan geldi. Bugün de elime ulaştı. Sıcağı sıcağına hem tanıtımını yapalım hem kampla ilgili bilgiler verelim. İlk olarak kitapla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Biraz sonra iç sayfalarında gösteririm. Kitabımız yüz yirmi sekiz sayfadan oluşuyor. Kimyayı, T Y T kimyayı seksen dört bölüme ayırdım ben. seksen dört konu başlığında halletmiş olacağız. Ve dört yüz tane soru var. Yaklaşık elli beş altmış T Y T denemesine eşdeğer sorumuz mevcut. Şimdi ilk andan itibaren, bu kitabı yazmaya başladığım ilk günden itibaren aklımda, kafamda hep şu soru vardı. Videolarla beraber, bu kitapla beraber hareket eden bir öğrenci maksimum verimi nasıl alır? Nasıl bir şekilde sunmamız gerekiyor ki hem sizin zamanınızı çok almasın hem de kalıcılığını sağlayalım. İşte, e, bu dert mi diyelim artık, yani bu, e, düşünceyle beraber bu kitap hazırlandı. Güzel de oldu. İçime sinen bir kitap oldu. E, başlayacağız bir Ağustos'ta ben, yani yarından itibaren videoları yüklemeye başlayacağım ve otuz Ağustos'a kadar tüm videoları yüklemiş olacağım. Sen kendi programına göre benimle de gidebilirsin ama ye-, yeri gelecek aynı anda bitiremeyebileceksin. Belki sarkmalar olacak. Yani şu an belki e, zaman sıkıntısı çok yaşamıyoruz başlarda ama sonraları her şey üst üste geldiği için biraz daha bir problemi yaşayacağız. Ha sen, e, mezunsundur, Eylül ayında başlarsın, Ekim'de bitirirsin ya da Ekim'de başlarsın, on beş günde bitirirsin. Dediğim gibi e, burada verim, e, göz önüne alındığı için örneğin kimya bilimi bizim ilk ünitemiz, bunu tek videoda bir saatte bitireceğiz arkadaşlar. Yeterli olacaktır. Çok uzatmamıza gerek yok bazı kısımları ama bazı kısımlarda da A Y T'nin temelini oluşturduğu için çok duracağız. Örneğin çözeltiler, mol ve hesaplamalar, bunlar üzerinde çok fazla duracağımız ve kafa yoracağımız kısımlar. Yani T Y T'ye çalışırken şu andan itibaren artık A Y T çalıştığının da farkına varman gerekiyor. O bilinçle yaklaşman gerekiyor. Bir de, e, bu kitapta şöyle ifade edeyim size arkadaşlar. Bir, aslında, e, boşluk doldurma yok. Onu söyleyeyim başta. Sen bu mezunsun. Geçen seneden de kimyan iyiydi ama ara ara unutmalar oluyor ve tekrar etmen gerekiyor. İşte al, videoların tamamını izlemeden dahi kitabı alıp tekrar edebilirsin. Öyle de bir özelliği var. Hani bu durumda olanları da düşündüm. E, çok uzun uzadıya bütün videoları izleme ihtiyacın olmayabilir. Böyle durumda olan arkadaşlarımız var. O zaman kitabı alacaksın. İçindeki dört yüz tane soruyu çözeceksin. Konu tekrarını yapmış olacaksın üzerinde videolara ihtiyaç duymadan ve dört yüz tane soruyla beraber elli beş altmış tane T Y T denemesi çözmüş olacaksın aslında. Sağlam bir şekilde, e, bu durum söz konusu olacak. Bir başucu kitabı olacak arkadaşlar. Üzerine alacağınız notlarla beraber sınava kadar bu bir başucu. Hani sınava yakın tekrar mı ihtiyacınız var? Dönüp bu kitaptaki aldığınız notlara bakacaksınız. Devamlı devamlı aynı sayfalara, aynı işte yazdığın yerlere baktığın zaman E, sınavda veya işte denemelerde, her neyse gerçek sınavda zaten o sayfanın görseli aklına kalacak ve kalıcılığı çok fazla olacak. Yeri geldiği zaman dediğim gibi yani sınava yakın ya da yoğunlaştığın zamanlarda bir tekrar ihtiyacın olduğu anda videolardan hangi videoydu, neresiydi diye tekrar etmene gerek kalmayacak. O yüzden bu formatta hazırlandı. Bu yüzden önemsiyorum bu kitabı ve üzerine alacağımız notlarla beraber tabii ki. Ee, hemen videoya değil de dönüp kitabın o sayfasına bakıp e, tekrarını yapmış olacaksın. Tamam mı? Ekstra bir tekrar kitabına ihtiyacın kalmayacak. Bunu da özellikle belirtmiş olalım. Ee, dediğim gibi bir ay sürecek benim videoları yüklemem. Şimdi kitapla ilgili birkaç tane içindeki bölümlerle alakalı bilgiler verelim size. Evet gençler, şimdi seksen dört bölümden oluştuğunu söylemiştim. Örnek olarak otuz beşinci bölüme ait bir sayfa var. Burada maddenin halleri ünitesiyle alakalı. Burada e, bu bölümle alakalı konu anlatımımız var gördüğünüz gibi. Bir boşluk doldurma sistemimiz yok. Kitabın tamamına hiçbir şekilde bir yerlerde bir cümlenin tamamını, e, bir kısmını boş bırakıp onu doldurma sistemimiz yok. Özellikle o formattan uzak hazırlamak istedim. Bunun daha verimli olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Şimdi konu anlatımını burada yapıyoruz. Şu sağ alt köşede de bazı boşluklar bırakıyorum size. İşte video sırasında benim oraya e, yazmam gereken şeyler var anlatırken. Bu bir kodlama olabilir, diğer üniteyle bir bağlantısı olabilir. Yani doğru yaklaşım için o notları buraya sizin de almanızı isteyeceğim. Videoyu durduracaksınız, bu notları alacaksınız. Onun dışında bu bakın bir sayfadayız hala. Bu yarısı konu oluyor. Diğer iki tane soru oluyor. Genelde yarı konu ve iki tane sorudan oluşuyor. Bazı ünitelerde tek bir sayfa konu olabiliyor. Bu ünitede gördüğünüz gibi bu bölümde iki tane sorumuz var. Bu iki soruyla pekiştiriyoruz. Ondan sonra sıra sizdeler geliyor. Şimdi sıra sizdeleri benden önce durdurup siz çözebilirsiniz ama özellikle bazı ünitelerde bunun çözüm yollarını, yöntemlerini mutlaka izlemeniz lazım. Yani zamanınız, vaktiniz varsa çözdükten sonra mutlaka videoların çözümlerini de izlemenizi istiyorum. Sıra sizdelerden sonra arkadaşlar tekrardan bakın otuz altıncı bölümümüz geliyor. Yine yarısı konudan oluşuyor. Diğer iki tane soruyla pekiştiriyoruz. Ondan sonra otuz yedinci bölüm geliyor. Gördüğünüz gibi yine yarısı konu ve iki tane soru geliyor ve bir sıra sizde daha geliyor. Bir önceki bölümleri kapsayan bu sefer yine sorular var. Yani e, sorularla pekiştireceğiz. Özenle, özellikle hani her bir soruda bir şey öğrenmeniz için hazırladım. Rastgele sorular hazırlanmadı. Konu dağılımları da ona göre düzenli yapıldı. Bunu belirtmiş olalım. Ee, tekrar söylüyorum. Yani bir mezun durumun var. Geçen seneden gerçekten kimyanda sorun yoktur ama unutmalar vardır. Bir konu özetli kitaba ihtiyacım vardır. O zaman bu kitabın formatı tam sana göre. Çünkü çok gereksiz şekilden, ayrıntıdan uzak durmaya çalıştım. Net bilgiyi alacaksın. Gerektiği yerde dönüp tekrar edeceksin ve T Y T kimyayı bitirmiş olacağız. Yani A Y T'nin de sağlam bir temelini atmış olacağız. Özellikle bazı ünitelerde e, Doğru yaklaşım çok önemli. O yüzden özellikle zaman ayırıp benden videoyu izlemenizi isteyeceğim. Durum bundan ibaret gençler. Kamp videolarında görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.